Hiç olmazsa, hiç değilse, öyleyse bu anlamlarda bir sözcük. Hiç olmazsa, hiç değilse, boş verin öyleyseyi.
Hiç olmaz.
Hiç olmazsa beş lira verseydin.
Bari.
Bari. yedi yüz oldu kasamız. Hadi bakalım yeni soru efendim. Dümdüz soru. Ani tehlike bildirisi. Tehlikeyi bildiren işaret daha doğrusu Vesile Hanım. Ses olabilir, ışık olabilir. Yeter ki tehlikeyi bildirsin. Kelime anlamı İtalyancadan girmiş dilimize. Herkes silahlara demek. Herkes silahlara.
Bir harf alalım.
Aldık bir harf.
Ay gelmiyor.
Ani tehlike bildirisi. Ne veriyorum?
İkaz veriyoruz.
Tehlike, tehlike. Batı kökenli.
Ay bir harf daha alalım.
Ne düğmesine bastın?
Alarm.
Alarm. Herkes silahlara. Al, al. Uçtu gitti. Ah. Sokak jargonundan gelirse ne yaparsınız?
Korkabilirim.
Korkmayın.
<laughs>
Her şeyden önce yarısından fazlası mastar.
Hmm.
Mekmak. Demek ki biz iki harf arıyoruz aslında.
Oh.
Buyurun bakalım. Argo'da zor altında baskı yaparak konuşturmak, itiraf etmek. Konuşturmak değil, konuşmak, itiraf etmek.
Bir harf alalım.
Birisi böyle zorluyor. Hoppa yeter, mastardan gelecek diye çok korktum. Merak etmeyin, ben onu konuştururum.
Ötmek.
Ötmek. Bülbül gibi öttü. Tamam, altı harflidir, tek kelimedir. Biraz böyle neyse. Önce bir okuyayım da. Boruların doğrultusunu değiştirmekte kullanılan bağlantı parçasının adı... A... Buyurun.
Dirsek.
Hanımefendi sizi tebrik ederim. Ben o eklemden de bahsetmeye hazırdım. Siz nasıl bu kadar iyi bilebiliyorsunuz? Tesisatçılık hobiniz falan mı acaba? Hı? Denk geldi.
Geldi.
Birkaç defa ev mi yaptırdınız? Öyle çünkü yakın zamanda biliyorsunuz o artık bir bedduaya dönüşmüş. Evine usta girsin diyorlar. Ya öyle bir şey mi yaşadınız?
Yok yaşamadım, denk geldi gerçekten.
Detaya girmiyorsunuz. Anladım Vesile Hanım. Buyurun gelsin yenisi. Ülke, özür dilerim, devlet ve ülke sınırlarını gösteren haritaların ön adı?
Aa, söyleyeceğim bir dakika.
Hı. Ha gayret.
Siyasi.
Siyasi haritalar. Gayet güzel.
Diğeri geldi aklıma.
Diğeri neydi?
Fiziki.
Ha, fiziki harita yok. O top, topografyayı gösteriyor.
<laughs> Evet.
Buyurun yenisi gelsin. Uydurulmuş, şişirilmiş, abartılmış söz. Maval martaval. Bu yanılmıyorsam İspanyolca kökenli. En iyisini Ajda Pekkan bilir.
Palavra.
İşte o kadar.
üç bin üç yüz. Hadi bu seferki Fransızca kökenli, o net. Onu biliyoruz.
Hmm.
Okuyalım bakalım. Efendim Fransızca kökenli adının kelime anlamı iyi fileto. Nedir acaba bu et diliminin, kasap ürününün ismi?
Bir harf alalım.
Almayın.
Alalım.
Almayın. Bakın şu iyi filetoyu bir okuyalım. Hangisine benziyor? O kasap ürünlerinden hangisine benziyor? İyi fileto. Hmm, iyi fileto.
Alalım.
Aldık.
Gelmiyor.
Filetonun F'si.
Bonfile.
Bon file.